Yumuduk Mutfak'tan hepinize merhabalar. Bugün herkesin çok sevdiği güzel bir tarif, acuka tarifi ile geldim. Bir diğer adı da acılı ekmek. Kendi ölçümle tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Kahvaltılarda çok sevilen bu güzel lezzetin yapım aşamalarına gelin birlikte göz atalım. Uygun bir tavamın içerisine yarım kahve fincanı kadar zeytinyağımı alarak acukamızı hazırlamaya başlıyoruz. Yağım hafiften ısındıktan sonra dört yemek kaşığı domates salçamı, aynı ölçüde dört yemek kaşığı acı biber salçamı, çok azıcık da toz kırmızı biberimi ekleyip salça kokusu çıkana kadar kavuracağım. Salça kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Soğumak üzere kenara alıyorum. Başka bir tavamın içerisine bir kase ceviz içimi alıyorum ve kavurmaya başladım. Cevizimiz de gayet güzel kavruldu. Soğumak üzere kenara alabilirim. Rondomdan iki dilim ekmek içini güzelce çektim. Siz dilerseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Bir kase özellikle yumuşak beyaz peynir kullanıyoruz. Peynirimi rondomun içerisine alıyorum. Kavurduğumuz ceviz içlerimi ekliyorum. Ve rondomuzdan güzelce incecik olana kadar çekiyorum. Kavurup soğuttuğumuz domates ve biber salçalarımızı ekliyorum. Karabiber, kimyon, kekik, çok azıcık kuru nane ve çay kaşığının ucuyla isot ekliyorum. Ve tekrar rondomdan çekiyorum. Kremsi bir kıvama gelene kadar rondomdan geçirdim. İçerisine iki diş sarımsak eziyorum. Ve son kez rondomdan çekiyorum. Acukam artık servise hazır. Acukamız son haliyle artık sunuma servise hazır. Kahvaltı sofralarında ister misafirlere ister pazar kahvaltılarında çok severek tüketeceğiniz güzel bir tarif daha bıraktım buraya. Denerseniz bu ölçülerle eminim ki çok beğeneceksiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.